Gülnaz, bir tost bir çay yapsana.
Yapamam, kafam bozuk, az biraz bekle.
Allah Allah.
Nerede lan? Gördün mü kobrayı?
Yok vallahi her yere baktım.
Evine gittin mi, uzun uzun çaldı mı kapısını?
Çaldım abla, yok bir yere gitmiştir o.
E şu borçları topla o zaman.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ama ben demiştim ya. Vallahi bu Levent Bey iyi adam demiştim. Ya yarına nasıl aldın nikah tarihini sen ya? Gel bir öpeceğim seni.
Tamam tamam dur. Tamam, abartılacak bir şey yok.
Ya nasıl abartacak bir şey yok birader? Ya sen benim hayatımı kurtardın ya. Evleniyoruz yarın Gülnaz'ımla. Ya omzuma alacağım vallahi, gel.
Dur dur Kobra dur.
Tamam.
Tamam saçmalama.
Tamam.
Ben sadece küçük bir yardımda bulundum. Tamam mı?
Tamam.
Gerisi sana kalmış.
Tamam.
E acele edin de yarına yetişsin her şeyi, tamam mı?
Tamam. Ben mahalleye gideyim, hemen Gülnaz'a haber vereyim.
Dur gel gel arabayla bırakayım seni.
Araba var değil mi?
Dur karşıya geç diğer tarafa.
Ha. Var ya Gülnaz çok sevinecek ha. Sen var ya adamsın adam. İnsansın insan.
Olmaz. Hayatta olmaz. Ben diyeceğimi dedim. Ya yarın bu nikah yapılır ya da bu iş burada biter hanımlar.
Abla, kolay mı öyle hemen yarına nikah tarihi almak?
Yıldırım nikah yapsın.
Yıldırım nikahı bile hemen yarın olmuyor.
Ben bilmem Saime Hanımcığım. Bulsun tutsun bir nikah memuru gelsin buraya getirsin güzelce nikahımız kıyılsın.
Sünnetçi değil ki bu Gülnaz geldiğince gelsin. Resmi daire orası.
Ben resmi mesmi anlamam.
Abla, bu işin bir prosedürü var.
O dediğinden de anlamam.